Merhaba arkadaşlar. Bir mezun olarak Y K S günlüğü çekmeye karar verdim. Ee, Bugün on bir Ekim Cuma. Ee, A Y T Biyoloji ile başladım. En son üreme sistemindeydim. Dişi üreme sisteminde. Ee, Orayı da yaptıktan sonra doktor biyolojiden sorusunu çözdüm. Onları da göstereyim. Yani bunu da çözdükten sonra aslında sistemler bitmiş oluyor. En azından ilk tekrar diyelim. Ee, sonrasında community ekolojisi baktım da terimlere baktım. Çok bir şey yapmadım. Sorusunu falan çözmedim. Bayağı bir terim vardı. Hani bir kez daha göz gezdirdim onlardan. Ee, sonrasında türev. Ee, türevi aslında direkt bundan çözmedim. Eyüp Bey'in e, videolarında türev bir diye anlattığı kısımda en sonunda beceri temelli sorular var. Onları çözdüm. İki video falandı. Hani bayağı bir vaktimi aldı. O şekilde. Yoksa bundan daha çözmeye başlamadım. Kimyada nötralleşme tepkimelerindeydim. Ee, ondan sonrasında baktım tampon çözelti falan var. Hani direkt hepsini izledim. Bir üç dört video falandı. Hepsini izledim. Ee, dedim aradan çıkartayım hepsini. Sonrasında sorularını çözdüm. Yani o videolar çok kısa değildi. Bir de bunları da çözünce hani bayağı bir vaktimi aldı açıkçası. Kimyada bu şekilde. E, fizikte dinamikten başladım. Elektrik falan sonra yapacağım. E, şu an çembersel hareketteyim. Aslında hızlı geçtim. Yani az bir şey biliyordum aslında çoğunu. O yüzden çembersel harekete geçtim. Ee, unuttuğum formüller vardı. Onları bir tekrar ettim. Sonrasında sorusunu çözdüm. Bu şekilde. Daha buraya geçmedim. Dönerek ötelemeyi de herhalde yarın geçerim. Fizik de bu şekildeydi. A Y T geometri, çokgenler ve dörtgenlerdeydim. Evet, bayağı bir kısmı boş arkalarda. Çokgenler, dörtgenlerde işte üç dört test çözdüm. Yani burada çok fazla işlem hatası <laughs> yapabilecek soru vardı ve hani sağlamlı birkaç soru vardı bence. O şekilde. Yani işte bugün on saat yaptım. Uzun zamandır on saat yapmıyordum. Ee, bu kadar. Herkese kolay gelsin.